Hepinize merhaba arkadaşlar. Yakup Hocam'la İşlem Tamam YouTube kanalına hoş geldiniz. Türk Eğitim Tarihi dersimizin e, bir sonraki dersiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir önceki dersimizde Farabi'nin Türk Eğitim Tarihindeki yerini işlemiştik. Bu sefer de arkadaşlar şimdi İbn Sina'nın önemini işleyeceğiz. İbn Sina da arkadaşlar Muallim-i Salis yani üçüncü öğretmen olarak geçiyor. İlk öğretmen arkadaşlar Aristo'ydu. Daha sonrasında Farabi yani Muallim-i Sani vardı. Üçüncü öğretmen ise arkadaşlar Muallim-i Salis olarak İbn Sina'dır diyebiliriz. İbn Sina gençlik yıllarında aslında birçok alanda e, eğitimler görmüş arkadaşlar. Felsefe, tıp, matematik gibi alanlardaki bilgilerini geliştirmiş ve üçüncü öğretmen olmuştur deriz. Peki İbn Sina'nın eğitimle ilgili görüşleri nelerdir? Şimdi bunlara e, bakış atacağız arkadaşlar. Burada da belirttiğim gibi bakın koyu renklerle yazmışım. Tıp bilimine arkadaşlar El Kanun Fı't Tıp adlı eseriyle aslında e, katkı sağlıyor. Eğitim ve bilim insanının kendini mükemmelleştirip Allah'ı bulması için gerekli olduğunu düşünüyor. Yani eğitimin Allah'ı bulma yolunda aslında bir araç olarak kullanıldığını İbn Sina söylemiş. Kötülüklerden arınıp arkadaşlar mutluluğa ulaşma olduğunu söylemiş. Allah'ın varlığını bilmesi ve etkisini her an hissetmesi, yani kişinin eğitim sayesinde aslında Allah'ın varlığını kabul ettiği, bunu bildiği ve daha sonrasında arkadaşlar bunu hayatının her anında da yaşadığını İbn Sina bize göstermiş diyebiliriz. Çocuk eğitimi ile ilgili ise arkadaşlar yedi tane maddemiz var. İbn Sina'nın üzerine durduğu. Bunlardan birincisi hijyen konusu ve beden eğitimine önem vermesi. Yani eğitim çocuklarda beden eğitimine önem verilmeyi aslında pekiştiriyor demiş. Ee, çocuklara eğitim verilirken fazla baskı yapılmaması gerektiğini, ilk yapılması gerekenin ise ahlaki eğitim olmasının vurgusunu yapmıştır diyebiliriz. Çocuklar altı yaşına gelince arkadaşlar okula gönderilmelidir demiş. Aynı Farabi gibi kolaydan zora, basitten karmaşığa, hatta günümüzdeki öğretim ilke ve yöntemlerinde de kabul ettiğimiz gibi kolaydan zora, basitten karmaşığa doğru bir eğitim yolu izlenmesi gerektiğini belirtmiş. Sınıf ortamının yani akran öğrenmenin aslında çocuğun gelişimine katkısı olacağını belirtmiş. Daha kendisinin çocukken oyunun, oyun oynamanın yani çocuğun normal faaliyeti olarak olduğunu söyleyerek her yaşın bir hali vardır. Çocukluk çağına düşen de oyun oynamaktır demiştir arkadaşlar. Evet, bu dersimizde İbn Sina'nın Türk eğitim tarihindeki yerini inceledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.